Hayır.
Ya tasması, tasması yok mu onun?
Ay kedilerin birini. Kusura bakma, çantamı çektim oldu. Gibi gel buraya. Gel o zaman artık ya. Ya bağladık vallahi. Öleceğim ya. Gel buraya.
Evet.
Havada, havada, <laughs> havada verecek.
<laughs>
Bildin ama.
Ve olay <laughs> sonuçlandı.
Köpek azmış yalnız ha.
Lan yaptırır mı?
Bu kadar olur ya.
Gibi. Allah aşkına al ya şunu ya. Al şunu.
Bağırma abla, bağırma.
Gibi. Dur.
Ne bak dur, erkek dediğin böyle olur. <laughs>
<laughs> Bu da manyak gibi.
Çağır o.
Kahraman.
Sana kötü bakıyor.
Vallahi şaşırdım ya. Bir şey yapar da.
Kötü bakıyor.
Hem ayağı.
<laughs>
Ölüyorum ya. Şu hay çıktı da ondan geldi o. Yoksa bağlıydı.
Onun şeyi yani. Vakti yani.
Biz de buraya çok güzel can beklemeye geliyoruz.
Bununla ne alakası var abla?
Ay sen koşmasan onlar koşmuyor. Ama benim oğlumu da kordonda öldürdüler, dayaklar bunlar seyir ettiler.
Gel oğlum. Doğru söylüyorsun.
Gel.
Biz düşmanız hep.
Gel gel.
Düşman.
Düşmansınız gibi.
Tamam. Evet.
Ay, Tam koşuyor be. Gel buraya gel.
Kahraman köpek sahibi.
Ne kadar ayıp ya.
Mağdur köpek ve sahibi.
Polis canım niye var?
Olay sonuçlandı.
Tamam, dikkat.